Merhaba arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Yunus Yılmaz. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi, günlerden pazartesi. Bu elli altıncı videom. elli altıncı videomun konusu Türkiye'de ateizm ve deizm neden yükseliyor? Benim videolarımı izleyenler hatırlayacaktır. Türkiye'de ateizm ve deizm neden yükseliyor diye daha önce bir video çekmiştim. Bu ikincisi olacak. Yani elli altıncı videomun aynı konuya devam ediyorum. elli altıncı videomda. Türkiye'de ateizm ve deizm neden yükseliyor? Şimdi bu videomda bu konuyu başlığını seçmemin sebebi şu. M A K Danışmanlık, Mehmet Ali Kulat'ın yapmış olduğu özellikle anket çalışmalarıyla tanıdığımız Mehmet Ali Kulat'ın yine yap, yapmış oldukları bir araştırma var. on sekiz ile yirmi dokuz yaş arası gençlik için gençliği araştırmışlar. Hani bir sosyal bir araştırma. O araştırmada hani bizi şaşırtmayan ama e, hızı konusunda beni açıkçası biraz şaşırttı. Ama Türkiye'de gençler arasında e, dini inancı, yani ateist dediğimiz veya deist dediğimiz kişilerde bir artış var. İşte mesela ben ona hatta şöyle bakayım. Sorulan sorulardan biri, kendinizi dini inanca sahip bir kişi olarak tanımlar mısınız diye. yüzde seksen iki nokta sekiz hani kendini inançlı olarak tanımlarken e, yine toplamında e, yaklaşık yüzde on yedi nokta ikilik bir kesim ise kendisini böyle hani inançlı bir kişi olarak tanımlamamış. Yani bu dikkat, yüzde on yedilik gençler arasında bu e, bayağı yüksek bir oran. Biliyorsunuz daha önce Konda'nın da araştırması hani gündeme oturmuştu. Türkiye'de ateistlerin, deistlerin oranının çok arttığı iddia edilmişti. Yani o anket çalışmasıyla. Hatta rakam olarak Türkiye'de beş milyon, beş milyona yakın Türkiye'de ateistin olduğu söyleniyordu. Yani inançsız kişilerin olduğu iddia ediliyordu. Şimdi bu oranlara, son rakamlara baktık, baktığımız zaman Türkiye'de hani yaşlısı genciyle beraber Türkiye'de on milyona yakın bir inançsız bir kitleden söz edebiliriz. Yani yaklaşmıştır veya hatta o rakamı geçmiş de olabilir. Ama neyse, hani rakam çok önemli değil ama yani tahmin ettiğimizden Türkiye'de gençler arasında e, ateizm ve deizm e, tahmin ettiğimizden daha hızlı yayılıyor. Açıkçası bu bile beni şaşırttı. E, şimdi ben daha önceki videomda da şunu söylemiştim. Hani Türkiye'de ateizm ve deizm neden yükseliyor? O, onu işlemiştim. Şimdi ben bu ikinci, ikinci videomda da Ve ikinci videomda da e, bu konuya devam etmek istiyorum. Hani neden e, Türkiye'de ateizm, deizm yükseliyor? E, ben şuna bağlıyorum. Özellikle son e, bu iki bin yirmi yılında, iki bin on yılından sonraki bu artışı şuna bağlıyorum. İşte bu cep telefonları olsun, işte üç G teknolojisinin özellikle iki bin dokuz yazından sonra gelmesi, işte artık herkesin evinde bir bilgisayar var, işte herkesin bir cep telefonu var, o cep telefonunda bir internet var, internetinde sosyal paylaşım siteleri var. Artık tüm bilgi bir şekilde ulaşılıyor. Ama özellikle ben hani, e, Türkiye'de bu ateizm, deizmin yükselme, hani bu teknolojik gelişmeye bağlamakla beraber daha önceki videomda da söylemiştim. E, dinlerdeki mitolojik olayların ve son olarak İslamiyet'teki mitolojik olayların da artık bilinir olması ve bu, e, buna bir cevap ver-, verileme, verilemeyebilir, e, verileme, verilemediği için, e, Türkiye'de ateizm, deizmin yükseldiği kanaatindeyim. İşte hani daha önceki videomda da söylemiştim. Yani İslamiyet'te de çok mitolojik ola-, o-, olay var ve bunlar bir şekilde izah edilemiyor. Ama ben hani tekrara düşmemek amacıyla şunu s-, e, söylemek istiyorum. Mesela bakın Türkiye'de hani klasik bir ateisti, e, şey götüren, hani ateist düşünceye götüren nedir? Şimdi her şeye gücü yeten bir Allah inancı var. Şimdi düşündüğünüz zaman, e, bu Allah her şeye gücü yeten bir Allah var. Bunun ezeli, e, öncesi yok, sonrası da yok. Yani onun için bir zaman kısıtlaması da yok. E, böyle bir Allah'ın da her şeyi bilmesi lazım. Yani, e, ilmi de ezeli olması lazım. E, böyle olunca da Allah her şeyi biliyorsa yarattığı insanların da daha öncesinde, e, sonrasında yapacağı eylemleri de bilmesi gerekiyor. Yani kişinin kaderini de bilmesi gerekiyor ve kaderi de yaratmış olması la-, gerekiyor. O zaman kaderi de yarattığına göre, yani yarattığı insanın eylemini de bileceğine göre, e, o zaman insanların bir sınava tabi tutulması, bu sınavın sonucunda da cennete ve cehenneme gitmesinin ne anlamı var? Yani bu, bakın burada hani i-, inancın en temelinde şey şudur: insanlar niye yaratıldı? Sınava tabi tutuluyorlar. Bu son, sınav sonucunda kaybederse cehenneme, e, kazanırsa mükafat olarak cennete gidecek. O zaman Allah yarattığı kişinin, e, ş-, e, yapacağı eylemi biliyorsa sınava tabi tutmanın eylemi ne anlama geliyor? İşte burası ifade edilemeyen bir şey. Hani klasik bir ateistin, e, ate-, yani kişiyi ateizme götüren düşünce budur. Şimdi orada hani dedim ya, din, İslamiyet'in içinde mitoloji de var. Şimdi bu hani Yarattığı insanın eyleminin e, bilinmesi. Şimdi ilk insan kim? Hazreti Adem. Hani İslamiyet'te de böyle, bir semavi dinlerde de böyle. Şimdi şeye baktığımız zaman e, yine bu din konusunda hani o insan mitolojisindeki o, o en çok tartışılan ne? Adem'in eşi var Havva ve bunların çocukları var. Peki o insanlar nasıl türedi? Yani kardeş kardeş evlilik mi yaptı gibisinden. Bugünkü hani ateistlerin, deistlerin sürekli sorduğu bir tartışma konusudur bu. Yani burayı nasıl izah ediyorsunuz? Tabii bu İslami çevrede bu konuyu izah edemiyor. Yani o kardeş evlilikleri olmadı gibisinden. Ama şimdi aslında burada bence bir sorun yok. Neden? Ya bu soruyu şimdi yirmi birinci yüzyılda, yirminci yüzyılda hani diyelim insanoğlu soruyor ama bunu mesela yedinci asırda niye sormamış? Çünkü orada sormamasının şöyle bir mantığı var. Çünkü zaten yedinci asırda daha önce bu İslamiyet ortaya çıkan Cahili Arap'ın inancında zaten birçok tanrılar vardı. Şimdi orada bazı tanrıların eşi var. Ee, Tanrı'nın eşi oluyor, bir bakıyorsun annesi oluyor, bir aynı zamanda e, kızı oluyor, kız kardeşi oluyor. Yani bir tanrı var. E, hem kızı hem eşi de olabiliyor, annesi olabiliyor. Şimdi bu absürtlüğü görüyoruz. İşte zaten Mısır, Mısır'daki kişilerin e, e, kraliyet ailesinin kendi kız kardeşiyle evliliği var. Zaten onlar da kendini tanrı görüyorlar. Oradaki işte kendilerini tanrı görmesi işte tanrılara özenerek hani eşi, kız kardeşi hem eşi oluyor, bakın Mısır'da olduğu gibi, kraliyet ailesinde olduğu gibi, yani Firavun ailesinde. Şimdi böyle bir inanca sahip Orta Doğu Havzası'nda işte Adem'in çocukların birbiriyle evli, evli olması o dönemde bir sorun değildi. Ve İslamiyet tarihine baktığımız zaman hani ne Hazreti Muhammed döneminde ne Emevi Abbasi döneminde bu çok böyle tartışılmaz. Aslında bu günümüz döneminde bir tartışma. Neden? Bu e, tartışması oldu. E, o biraz da aslında evrimle ilgili bir konu. Yani biliyorsunuz işte bu e, yirmi birinci yüzyıla girdiğimiz bu yirmi yıl içinde en çok tartışılan konulardan biri de evrim. Evrim gerçek mi değil mi diye hani hep tartışılıyor. O konuyla beraber hani ilk insan var mıydı yoksa e, bir hani biz maymundan mı geldik yoksa maymun, kuyruksuz maymunla insanların Homo sapiens'in erectus'un yani ilk insanımsı canlının atası bir diye evrim teorisi böyle açıklar ama şimdi bu konu üzerinden gittik. Aslında bu hani Adem'in çocuklarının birbirleriyle evliliği son yüzyılda hani insanoğlunun merak ettiği ve İslami İsla- İslamcılarla ateistler arasındaki tartışma son yüzyılda yapılan bir tartışma. Hani öncesi yok bu tartışma ama hani bu şimdi bugünkü şeye baktığımız zaman hani tarihselci hocalar var. Onlar bile bu Adem olayıyla hani ilk insan Adem miydi değil miydi, bunun bir mitolojik anlatım olabileceğini bile onlar da söylüyorlar. Kaldı ki şimdi ben hani Türkiye'de ateizm neden yükseldiğinin bu son on yıla bakıyorum. Neden derseniz işte daha önceki ben hatırlıyorum işte iki bin altı iki bin yedi yılında, yılında internette şeylere, ateist sitelere girerdi. Hani ben de merak ederdim onlar ne diyor, bazı dini konuları nasıl açıklama getiriyor diye. Oraya baktığımızda onlar daha önce hani İlhan Arsel'lerin, Muazzez İlmiye Çığ gibi hocaların, e, Turan Dursun gibi hocaların tezlerini ileri sürüyorlardı. Şimdi bu iki bin dokuz yılında, iki bin, hani ben de daha önceki videomda konu ettim. Gönül Tekin Hoca bazı mitoloji, mitolojinin edebiyata ve dine yansımaları ile ilgili bazı programlar çıkmıştı işte Tarihin Arka Odası'yla şey Teke Tek programına. Oradaki birçok o, açıklaması aslında açık söylemek gerekirse ateistlerin ekmeğine yağ sürdü. Yani ateistler bilmediği birçok şeyi de öğrenmiş oldu. Kaldı ki ben de birçok şey benim kafamda oturmuyordu. Ben e, Gönül Tekin Hoca'yı dinleyince birçok şey hani kafamda oturdu. E, daha sonra da işte bu iki bin on dört iki bin on beş yılında tarihselci hocaların da bazı ateist ve deistlerin tezini destekleyen dini açılımlar getirmesi ki bunu zaten bu işte iki bin on dört, on beş, on altı yıllarında o tarihselci hocaların açıklamaları da üzerine tuz biber oldu ve aslında bu dini dini açıklama getirmeler işte hem tarihselci hocanın işte Gönül Tekin hocanın olsun, daha önce Muazzez İlmiye Çığ hocanın işte Turan e, Turan Hoca'nın işte e, İlhan Arsel'lerin te- tezi üzerinden hep bir şey vardı. Dini eleştirisi geliyordu zaten ve bu işte son kademede işte iki bin dokuz iki bin on iki yılında Gönül Tekin Hoca bayağı bir malzeme verdi. Yani ki birçoğunu bilmiyorduk aslında mitolojinin din, dinleri, yani hem Yahudilik hem Hristiyanlık hem Müslümanın bu kadar etkilediğini bilmiyorduk. Ben de bilmiyordum. Hani bazı şeyleri tahmin ediyordum ama o kadar da değil diyordum. Şimdi bu şey, hani bu ben iki şeye bağlıyorum. Bir, e, bu Gönül Tekin Hoca ve e, işte tarihselci hocaların açıklamaları e, bu ateistleri bayağı bilgi yönünden bilgilendirdi. Hani birçok şeyi açıklayamıyorduk, bilmiyorduk. E, hem İslami çevre de bilmiyordu. O yönden bir de hükümetin hani e, hükümete bir tepki olarak e, oluşan bir zeminde var. İşte ne kindar dindar bir nesil yetişecekti. Şimdi onun da çöktüğünü görüyoruz. Yani e, İslami bir projeyle çıkı, çıkınca da genç gençler arasında bu hani dindar bir nesle karşı bir tepki oluştuğunu görüyoruz ve haliyle onlar da işte bu hani de, dedim ya iki bin on dokuz yılında üç G teknolojisine gelince artık herkesin elinde bir e, telefon var, internet var, sosyal paylaşım sitelerine göre evi, herkesin evinde artık bir laptop, bilgisayar var, internete giriyor. Yani öyle veya böyle, öyle veya böyle kitap okuma oranları çok düşük ama insanlar kısa bilgilendirme halinde, hani cep telefondaki internetinden, işte evindeki bilgisayar, e, oradaki internet ortamından bu şeyleri, ateist ve deist tezleri çok çabuk öğreniyor ve maalesef ilahiyatçılar, din, dini kesim de bu sorulara cevap veremiyor. Hani daha önceki videomda da bunları anlattım işte. Hani benim e, bu şeyden gidersek işte Adem'le Havva evrim konularında e, bilim evrim var diyor. İşte e, İslamiyet ve diğer dinler işte Adem'le Havva'dan türedi. O zaman kardeşler arası bir evlilik mi oldu? Orası da çok meçhul, izah edilemeyen bir konu. Şimdi mesela yani ben daha önceki bu Gönül Tekin Hoca'nın kitaplarında da var dedim. Şimdi Cahiliye Arabı'nda hani e, ne demiştim? Gökyüzünde bir denizin olduğunu e, söylüyor. Şimdi bu hani dinlerin ister Yahudilik olsun, Hristiyanlık olsun, ister İslamiyet olsun, baktığımız zaman hani bilimle de biraz çeliştiğini görüyoruz. İşte bu hani gökteki deniz olayı gibi tatlı ve tuzlu suyun karışmaması olayı. Hani ben ne, ne iddia etmiştim? Kur'an'da tatlı ve tuzlu suların karışmaması olayı gökyüzündeki denizle yerin altındaki inanılan bir deniz, deniz olayına inanışı var. Karaların denizde yüzdüğü inanışı var. Bu işte denizin tuzlu suyunun karadaki tuzlu suyla ve gökyüzündeki e, denizin e, yağan yağmurun tatlı suyundan karışmaması konusunu e, anlatıldı. Kur'an'ın bunu anlattığını söylemiştim. İşte bu tarz mitolojik e, işte o gökyüzündeki denizin inanışı İnsanlar da haliyle bunu aslında yeni yeni öğrendik. İşte Gönül, Gönül Tekin Hoca ile öğrendik dersek yeridir. İşte bu tarz şeylerin izah edilememesi. Hatta ben şimdi çok iyi hatırlıyorum bu yine iki bin altı iki bin yedi yıllara gittiğim zaman ben yine o e, Hazreti Muhammed'in e, evlatlığı, yani oğlu Zeyd'in e, eşi Zeynep'le evlenmesi olayına baktığım zaman şimdi bizim tefsir geleneğinde de şöyle bir şey var. Bu e, peygamber Hazreti Davud'un da e, Yahudilerde Kral Davud, e, o da bir komutanının eşine aşık oluyor. Bakın ben bu bunu Daha öncesinde biliyordum ama teferruatını iki bin altı iki bin yedi yıllarında öğrenmiştim. E, Kur'an'da da hani baktığımız zaman işte o e, ilgili ayette işte surede de bahsediliyor. Peygamberin e, Zeyd, Zeynep meselesine baktığımız zaman da şimdi bizim en eski tefsirlerde ve bazı rivayet kültüründe şu var. E, Hazreti Muhammed e, Zeyd, Zeyd'i de bazı savaşlara göndermiş. Hani onun ölmesini beklemiş bu Hazreti Davud olayına baktığım zaman. Şimdi ben onu öğrendiğim zaman ya insanlar harbiden bu rivayet kültürü daha önceki peygamber, hani Hazreti Muhammed'in peygamber olduğunu ispatını da daha önceki peygamberle benzerliği üzerine, yani Davud, Davud'un Hazreti Davud peygamberin yaşadığı bir olay üzerinde bir benzerlik olayı mı kuruluyor ki hani bu rivayet kültürü iddia ediliyor diye hani düşünmüştüm. Yani Hazreti Davud'un e, kendi komutanına ölmesi için, hani çünkü onun karısına göz dikmiş, e, e, sahiplenmek için onun ölmesini bekliyor. Bir savaşı göndermesi olayıyla e, bizim rivayet kültüründe anlatılan e, e, Zeyd'in bazı savaşlara gönderilmesi rivayeti eğer doğruysa bilmiyoruz. E, bu kadar bir benzerliğin olması beni hal-, haliyle iki bin altı iki bin yedi yıllarında hatırlıyorum. Çok şaşı-, şaşırmıştım. Yani bu kadar da benzerlik olmaz. Yani rivayet kültürü hakikaten uyduruldu mu yoksa bu gerçekten yaşandı mı? Bakın işte bu sorulara ben de çok eskiden beri halen de cevap bulamıyorum. Ya bunun gibi birçok şey var. Kur'an'da hani Hazreti Muhammed'in birçok peygambere benzetilmesi, e, özellikle burada Davut peygambere benzetilmesi. Ama şimdi biz Gönül Tekin Hoca'dan da biliyoruz ki şimdi baktığımızda Hazreti Davut, Hazreti Süleyman diye biri yaşadı mı ki Gönül Tekin Hoca da söylüyordu. Hazreti Süleyman diye biri aslında güneş tanrısının bir yansıması. Bazı tanrılar daha sonraki dönemlerde insanlar tarafından peygamber olarak algılandı. Öyle inanıldı. Şimdi böyle baktığımız zaman da Hazreti Davud'la e, Süleyman eğer mitolojiye göre hiç yaşamadı. Yani öyle de bir sıkıntı var. Yani Hazreti Davud, Süleyman mitolojik olarak var. Böyle bir yaşamadı deseniz bir dert. İşte Hazreti Davud'un işte e, komutanın eşine e, almaya çalışması, komutanını öldürmeye çalışması ayrı bir dert. Onu izah etmek bir dert. E, Hazreti Muhammed'in e, Zeyd, Zeyd ve Zeynep olayıyla ilgili işte evladının eşinin eşini almaya çalışmasını izah etmek ayrı bir dert. Neyse, eğer çekersem e, bu Türkiye'de Ateizm ve Deizm serisine bu konuyu devam ederim ama ben e, Süre olarak çok uzattım. Buna bir sonraki videomda değinmeyeceğim. Bir sonraki videomda Türkiye Komünist Partisi'nin on Eylül bin dokuz yüz yirmide kuruldu. on Eylül iki bin yirmide de yüzüncü yılı. O nedenle ben yüzüncü yılından dolayı e, Türkiye, Türkiye Sol Tarihi üzerine bir video çekeceğim bir sonraki videomda. Eğer kısmet olursa o Türkiye'de ateizm ve deizm neden yükseliyor devam edeceğim. E, videomu burada kesiyorum. Her zaman dediğim gibi Atatürk'le kalın, bilimle kalın, çağdaşlıkla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.